Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Hem kendinizi hem de aile fertlerinizi cehenneme düşmekten koruyun, kurtarın. Nasıl kurtaracağız kendimizi de aile fertlerimizi de? Hem kendimiz Allah'a güzel bir kulluk yapacak ve kulluk bilinci içinde olacağız. Kur'an ve sünnet çizgisinden ayrılmamaya çalışacağız. Hem de aile fertlerimize, özellikle çocuklarımıza doğruyu telkin edeceğiz. Onların terbiyelerini güzel yapmaya çalışacağız. Eğer onlara güzel terbiye veremezsek bir şey verdiğimizi iddia edemeyiz. Ben onlara şunu verdim, bunu verdim, yatlar verdim, katlar verdim, arabalar. Geç geç bunları. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Ma nehale validun veleda efdale min edebin hasen." Hiçbir baba evladına güzel bir İslami terbiyeden, iyi bir edep vermekten daha üstün bir hediye veremez, daha büyük kıymette bir miras bağışlayamaz. Bundan daha üstünü yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlatlarına arsalar, tarlalar, gayrimenkuller bırakmadı. Ama onları güzel bir şekilde yetiştirdi. Mesela Fatıma validemizden Seyitler sülalesi geldi ki bundan daha üstün bir miras, daha üstün bir yatırım olamaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Eşeddün nâsi azâben yevmel kıyameti men cehhele ehlehu." Kıyamet günü azabı en şiddetli olanlar kimlerdir biliyor musunuz? Aile fertlerine gereken şeyleri, gerekli şeyleri öğretmeyenler, onları cahil bırakanlar. Ben bilmiyorum ki onlara öğreteyim falan. Yok, cahillik mazeret değil. Peygamberimiz diyor ki, ey müminler dikkat edin, Allah cahilliği mazeret olarak kabul etmiyor. Cahillik mazeret değil. Ha ben bilmiyorum, öğretemedim, öğretemiyorum. O zaman böyle diyorsan öğretenlerin eline vereceksin. Evlatlarını emin ellere teslim edeceksin. Bir kere en başta Kur'an'ı okumasını, Kur'an'ın ilimlerini bilmesi gerekir. İslam ahlakıyla ahlaklanması gerekir. Hiç olmazsa temel ilimleri, farz olan ilimleri, İslam itikadını öğrenmesi gerekir. Allah Celle Celaluhu evlatlarımızı en güzel bir şekilde yetiştirebilmekle bizi şereflendirsin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.